Herkese merhaba, ben Kadriye. Bu kanalda çoğunlukla hatta tamamıyla kitap videoları paylaştım şimdiye kadar ama aslında kanalın ilk videosu olan videoda daha çok kitap videosu paylaşmak istesem de zaman zaman dizi film videoları da paylaşmak istediğimden bahsetmiştim. Fakat bugüne kadar bazı teknik <laughs> durumlardan kaynaklı olarak bir türlü dizi film videosu hiç paylaşamadım. Artık yavaştan zaman zaman dediğim gibi daha çok kitap videosu olsa da dizi film videoları da paylaşmayı planlıyorum. Bu da bir giriş videosu olsun. Son 1,5 ay gibi bir zaman sürecinde not almaya başladım neler izlediğimi yavaş yavaş ve onları paylaşmak istiyorum. Dizi, film ve belgesel önerileri videosu olarak düşünebiliriz bu videoyu ama kitap videolarım gibi düzenli bir aylık neler izledim videosu şeklinde bir video şimdilik planlamıyorum. Tabii ki de kesin konuşmuyorum. Zaman ne gösterecek onu bilemiyorum. Hemen başlayayım. Öncelikle izlediğim filmlerden bahsedeyim. 4 tane filmden bahsedeceğim. İlki Forgotten isimli Kore yapımı bir film. Bu bir gizem gerilim filmi aslına bakarsanız. Jinsok isimli bir karakterimiz ailesiyle birlikte yeni bir eve taşınıyor. Fakat bu evde yaşarken bir anda abisinin kaçırıldığına şahitlik ediyor. Abisini bulmaya çalışıyorlar, polise haber veriyorlar. Yok, bulunamıyor. Fakat bir hafta 10 gün sonra gibi bir süreçten sonra abisi bir anda çıka geliyor. Tekrar eve geri dönüyor. Açıklayamıyor da tam olarak ne olduğunu ve zamanla Jinsok abisinde bazı değişimler fark etmeye başlıyor. Bir gariplikler fark etmeye başlıyor ve biz de işte bu hikayeyi izliyoruz diyebilirim. Yani Jinsok karakterini bu arada Kang Ha-neul canlandırıyor ve bence iyi bir oyuncu. Seviyorum kendisini izlemeyi. Bu filmde de iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum gerçekten de ve filmi genel olarak akışını çok sevdim. İnanılmaz böyle dönüşleri olan bir filmdi. Şaşırtıcı birden fazla noktası olan, insanı bir anda aa <laughs> diye şaşkınlığa sevk eden bir filmdi. Bu anlamda gerçekten severek izlediğimi söyleyebilirim. Gizemin hakkını verdiğini düşünüyorum ve iyi de sonuçlar ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani he bu muymuş şimdi dedirtmedi yani bana. Fakat sadece bir sahne var ki aslında çok da önemli bir sahne. Spoiler olması <laughs> sebebiyle tabii ki de ondan bahsedemem ama ya o sahnede bazı mantık hataları vardı. Biraz daha gerçekçi, daha iyi düşünülmüş olarak çekilseydi ki çünkü filmin asıl konusunu anlatan sahneydi. Olayların asıl sebebini anlatan sahneydi. Birazcık daha iyi, daha gerçekçi çekilseydi gerçekten çok üst sıralarda olabilirdi benim için. Ama yine de çok severek izlediğim bir film oldu ve kesinlikle gizem, gerilim, böyle psikolojik gerilim tarzı filmleri seviyorsanız tavsiye ederim. Bence izlenmesi gereken bir filmdi diyebilirim. Bir sonraki filmim bir İspanyol filmi, Below Zero isimli bir film. Başrolümüz Javier Gutierrez isimli oyuncu. Bu oyuncunun da iyi film seçimleri yaptığını düşünüyorum. Bence fena senaryolarda oynamıyor. Oyunculuğu da bence gayet başarılı. Filmimizin konusu da şu şekilde.
Javier Gutierrez'in oynadığı karakter bir polis. Bir gün bu polisler bir hapishaneden mahkumları transfer edecekler. Büyük bir otobüsle bu mahkumları alıyorlar. İşte bu transfer sırasında çok ıssız bir yolda bu otobüs bir saldırıya uğruyor. Fakat hani bu saldırıyı kim gerçekleştirdi? Neden gerçekleştirdi? Kimi hedefliyor? Ne yapmayı hedefliyor bu saldırı? Bunları ilk etapta hiçbir şekilde bilmiyoruz. İşte yavaş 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 bunları tek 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 bu düğümü çözülüyor ve biz de bunların sebeplerini, işte bu sorularımızın cevaplarını öğrenmiş oluyoruz. Aynı zamanda da tabii ki de bolca aksiyona da şahitlik ediyoruz. Güzel bir filmdi, güzeldi. Gerilimi, hani gizemi fena değildi. Aksiyonu da fena değildi bence. Sadece bazı sahneler biraz gereksiz uzatılmıştı gibi hissettim. Hani ki bence film bir tık daha kısa olabilirdi. Yani bazı sahneler uzatılmış ve aslında bir tansiyonu düşürmesine sebep oldu filmin diye düşünüyorum bu tarz sahneler. Eğer bu sahneler olmasaydı daha da güzel bir film olabilirdi. Ben seviyorum. İspanyol gizem gerilim filmlerini seviyorum. Bu tarz yapımlarda iyiler. Değişik konular bulmakta iyiler. Neredeyse böyle hiç akla gelmemiş değişik mekanlarda <laughs> çekim yapmayı seviyorlar. Bence eğer dediğim gibi bu tarz filmleri seviyorsanız tavsiye ederim. Gayet güzel bir filmdi. İzlediğim bir sonraki film ise Jane Eyre'di. Aslında Jane Eyre ben kitabını okudum. Kitap okuma videolarımı izliyorsanız orada görmüşsünüzdür. Charlotte Bronte'nin Jane Eyre isimli romanından uyarlanmış bir film bu. Bir kitabı okuduktan sonra eğer film uyarlaması varsa izlemeyi seviyorum açıkçası. Ve tabii ki de genelde de hiç de kitabı kadar iyi çıkmıyor <laughs> bu filmler. Jane Eyre de benim için böyleydi. Hani benim okuduğum kitabı, benim hayal ettiğimi başkası nasıl hayal etmiş, ne şekilde ekrana getirmişler, bunu merak ederek aslında filmi izliyorum. Okuduğum kitapların filmlerini. Ama mesela Jane Eyre gibi tamamen duygu odaklı bir kitabın filmi ne yazık ki çok yavan kalabiliyor. Çünkü evet, okurken biz bu duyguları çok iyi alıyoruz. Çünkü karakterin doğrudan zihnini okuyarak bu duyguları alıyoruz ama işte ekranda izlerken sadece görüntü olarak bunları verebildiklerinden dolayı duyguyu yansıtmakta çok da başarılı olmadığını düşünüyorum. O anlamda hani evet izledim. Olayların gidişatını bildiğim için ay nasıl çekecekler, nasıl oraya bağlayacaklar diye hani merak ederek gibi izledim ama sıkıldığımda birçok nokta oldu açıkçası. Bence çok iyi bir film değildi ama kitabını okumanızı kesinlikle tavsiye ederim diyebilirim. Bir sonraki filmim Selfless. Ryan Reynolds'ın başrol olduğu bir film bu ve baş karakterimiz aslında Damien karakteri. Çok zengin ve çok zeki bir karakter ve zekası ve çalışkanlığıyla inanılmaz zengin olmuş. Tamamen kendi başarısı aslına bakarsanız bu zenginliği.
Ve tabii ki de birçok zengin ve zeki kişide olduğu gibi Damien da aynı kibre sahip ve öleceğini öğrendikten sonra, hastalığının bir hastalığı olduğunu ve bunun ölümcül olduğunu öğrendikten sonra bunu kabullenemiyor. Yani benim gibi bir insan nasıl bu yaşta ölebilir, nasıl dünya üzerinden silinebilir diye inanamıyor. Yani bunu kabullenemiyor ve sonra çok gizli bir firma ile iletişime geçiyor bir şekilde. Bu firma şöyle bir hizmet sunuyor. Diyor ki biz size bir beden hazırlayacağız. Bu beden inanılmaz sağlıklı, harika bir beden ve bu bedenin içine sizin ruhunuzu yükleyeceğiz diyor. Yani biraz bilim kurgu diyebiliriz bu filme. İşte bunu kabul ediyor tabii ki Damien ve bu gerçekleştiriliyor bu prosedür. Fakat bir gariplik var. Yani bu bedene giriyor Damien ama garip bir şeyler hatırlamaya başlıyor ve biz de işte hani bu gizem nasıl çözülecek, neler olacak bunu izliyoruz. Yani güzel, aksiyonlu bir filmdi. Gizemi de güzeldi aslında ama bence gizem çok çabuk çözüldü. Yani filmin ortasına doğru biz öğreneceğimiz her şeyi öğrendik. Gerisi öyle dümdüz aksiyon filmi haline geldi. Bence hani bu gizem biraz daha uzun korunabilseydi, biraz daha merak ettirme süreci devam ettirilseydi film daha keyifli hale gelirdi diye düşünüyorum. Çünkü öğrendikten sonra dediğim gibi hani dümdüz bir aksiyon sahneleri izlemeye başlıyoruz. Hani böyle bir eleştirim olabilir ama sıkılmadım. Yani hani bu tarz filmleri seviyorsanız yine de bence sevilebilecek bir film olduğunu düşünüyorum. Size bırakıyorum takdiri, izleme takdirini. Şimdi filmlerden sonra hemen iki tane belgesel izledik eşimle. Onlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi Korku Şehri New York isimli bir belgesel. Bu belgesel 1970'ler ve 80'lerde New York'u tamamen ele geçirmiş durumda olan 5 tane mafya ailesinden bahsediyor ve bu mafya ailelerinin hani elleri nerelere kadar uzanmış, neler yapmışlar bunu anlatıyor. Ama bunu aslında FBI ajanlarının üzerinden, gözünden anlatıyor. Özellikle de FBI ajanlarının wiretap dedikleri dinleme cihazları, böcekler yerleştirerek ve dinleyerek ama saatler, dakikalar, günler, aylarca bu mafya babalarının kendilerini veya adamlarını dinleyerek dava dosyalarını oluşturma süreçleri anlatılıyor aslına bakarsanız. Hani fena değildi. Ben izlemekten keyif aldım. Bilmediğim bir konuydu. Öğrenmekten de keyif aldım. Sadece şöyle bir nokta vardı. Tam bu mafya, 5 mafya ailesi evet New York'ta inanılmaz derecede etkililer ve özellikle ekonomik kısmı anlatılıyor. Yani nasıl tüm sektörlere dağıldıkları ve ele geçirdikleri emlak sektörünü ve Sendikaları nasıl ele geçirdiklerini ve bunu ne şekilde kullandıklarını vesaire anlatıyor belgesel çok iyi bir şekilde ama sanki eksik kalan bir şeyler vardı belgeselde. Bu mafyaların mesela tanıtım filminde bile belgeselin diyor ki işte kanlı ellerinin nasıl New York'un üzerinde olduğu falan anlatılıyor diyor ama işte bu kanlı kısım bence yeterince verilmemişti. Yani bu mafya babalarının o çok korkunç işte aşırı cinayet işlemeye meyilli oluşları. Evet hani biraz böyle dokundurmalar, ufak tefek sahneler vesaire vardı ama onların o korkunçluklarının yeterince verilmediğini düşünüyorum ben. Hani böyle dümdüz işte iş adamlarıymış da o ekonomik kolları ele geçirmişler. Biraz da korkutmuşlar insanları gibi böyle bir algı oluşmuş. Ya eksik kalan bir şeyler var gibi hissettirdi bana ama yine de birçok şey öğrendiğimi söyleyebilirim bu belgeselde. Bir sonraki belgeselim Wild Wild Country isimli Netflix belgeseli, yine bir önceki de öyleydi. Şimdi Wild Wild Country'de insanların aslında birçok kişinin Osho olarak tanıdığı Bhagwan isimli bir ruhani gurunun hikayesi anlatılıyor. Hintli bir grubu, spiritüel ritüelleri olan ve bir yaşam tarzına dair fikirleri olan bir kişi, bir guru dediğim gibi. Şimdi bu kişinin Hindistan'da nasıl işte o ünlendiği, nasıl birçok takipçisinin olduğu, insanların gelip onun anlatılarına katıldığı, meditasyon süreçlerinin nasıl olduğu ve hani neler yaptıklarını falan değişik değişik görüntüler üzerinden, çok fazla görüntü var bu arada. Bence belgeselin en güzel kısmı buydu. Çoğunu belgeselin gerçek görüntüler oluşturuyordu. Çok fazla video var, çok fazla materyal toplanmış gerçekten de. İşte bu tarikat diyebileceğimiz bu kişinin ve etrafındakilerin hikayesini anlatıyor aslında. Hindistan'dan kaçıp Oregon'a gidişleri, işte Oregon'da kendilerine Rajneeshpuram isimli bir kendilerine ait bir kasabayı baştan tamamen yaratmaları. Bunun ortaya çıkardığı gerilimler, Amerika'daki büyük büyük aslında nasıl tartışmalara yol açtığı ve zamanla siyaseti ele geçirmeye çalışmaları, yani siyasi bazı atılımlar yapmaları, istedikleri olmadıkça biraz çirkinleşmeye başlaması olayların aslına bakarsanız zehirlenmeler vesaireler, çok ilginç olaylar var gerçekten de. Özellikle bu Bhagwan isimli gurunun, Osho'nun yani Sheila isimli bir baş sekreteri var. Yani yardımcısı var. Biraz da Sheila üzerinden de birçok şey anlatılıyor. Çünkü hala yaşıyor bu arada Sheila ve belgeselde konuşanlardan biri de o olayı anlatanlardan biri. Çok değişik olaylar yaşanmış. Osho ve işte müritleri haklı mıydı, haksız mıydı? Görüşleri size uyuyor mu, uymuyor mu bilmiyorum. İzleyip karar verebilirsiniz. Gerçekten de bence ilgi çekici bir belgeseldi.
Ve son olarak 3 tane diziden bahsedeceğim. Birincisi Criminal İngiltere. Şöyle, bilmiyorum Criminal serisine aşina mısınız? Değişik bir yapım oldu bence. Bir set hazırlamışlar. Bir polis merkezi ve sorgu odası, özellikle neredeyse tek mekan dizisi diyebiliriz. Polisi olmasına rağmen tamamen bu karakolun içinde ve özellikle sorgu odasında geçiyor olaylar. Bir şüpheli var, bir olay var ve bu şüphelinin sorgulanması ve bütün olayların açığa çıkması şeklinde ilerliyor ve genelde her sezon 3 bölümden oluşuyor. İşte bu set, bu mekan, tek mekan farklı ülkelere uyarlanarak yayınlandı. İşte Criminal İngiltere, Criminal Almanya, Criminal Fransa ve Criminal İspanya olmak üzere üçer bölümden hepsi birer sezon çekti. Dediğim gibi aynı mekanın içindeler fakat tabii ki de oyuncular farklı. Bunların ben bütün hepsinin birinci sezonunu izlemiştim. Şimdi Criminal İngiltere'nin ikinci sezonu yayınlandı. İkinci sezonu izlemiş oldum ben de. Bence Criminal İngiltere'nin ikinci sezonu ilk sezonundan çok daha güzeldi. İlk sezonunu o kadar da çok sevmemiştim. Yine 3 bölüm ve 3 farklı hikaye söz konusu ama bence hikayeler çok iyi seçilmişti. İnsanı farklı farklı şekillerde düşündüren ve sorgulatan hikayeler vardı. Sizi ahlaki ikilemlerde bırakıyorlar ve bu ikilemlerde siz hangi taraftasınız? Size biraz bunu düşündürüyorlar aslına bakarsanız. Mesela hani bir hareket yapılıyor, bir şey yapılıyor ve bunu yapan kişi aslında yapmakta haklı. Evet, yani teorik olarak yaptığı şey haklı ama pratikteki sonuçları nasıl olur? Yani teorik olarak haklı olmak işte bazen pratikte o şekilde gerçekleşmeyebiliyor. Sonuçlar hiç beklemediğimiz şekilde gerçekleşebiliyor. Mesela bununla ilgili bir bölüm vardı. Ya da işte suçsuzluğu kanıtlanana kadar herkes masumdur ilkesinin aslında ne kadar önemli olduğu, İnsanların suçlanmasının hayatlarında aslında sonrasında aklansalar bile ne kadar ciddi onur kırıcı bir duruma yol açabileceği anlatılıyordu. İkinci sezon güzeldi. Yani ilk sezonu çok beğenmediyseniz bile ikinci sezonu izlemenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. Bir sonraki dizim Lupin'in birinci sezonuydu. Birçok kişi gibi ben de izledim tabii Lupin'i. Lupin, Marius Leblanc'ın Arsène Lupin isimli karakterinden uyarlama. Fransız bir karakter ve yazar ve dizide bir Fransız dizisi aslına bakarsanız. Burada Lupin olarak geçen Arsène Lupin'i kendine bir idol olarak belirlemiş ve ona benzer aslında olaylar yaşayan bir karakter anlatılıyor. İlk bölümünü oldukça severek izledim. Aksiyonu çok güzeldi.
Olayların akışı çok güzeldi. Dediğim gibi severek izledim. Fakat geri kalan kısmı beni ilk bölüm kadar etkilemedi diyebilirim. Evet, güzel olaylar vardı. Olaylardan kurtulması, planlar vesaire hiç fena değildi. Ama yine de ben biraz durağan buldum. Böyle hani wow, evet ya çok iyiydi, çok güzel bir bölümdü, çok iyi bir diziydi dedirtmedi bana. İkinci sezonu sanırım yayınlanacak. İzler miyim? Belki izlerim ama dediğim gibi beni çok etkileyen bir dizi olmadı diyebilirim. Şimdi son olarak bahsedeceğim dizi de yine çok izlendi, çok konuşuldu. Behind Her Eyes isimli bu mini dizi. Ben de izledim eşimle birlikte. <laughs> Gerçekten çok değişik bir diziydi. Yani az önce Forgotten'da söylediğim şeyi burada da söyleyeceğim. Yani çok acayip ters köşeleri olan bir diziydi. Bir anda o bu nasılmış falan oluyorsunuz gerçekten de. Louis isimli bir karakterimiz var. Eşinden ayrılmış bir çocuğu var. Aslında sekreteri olduğu bir psikiyatrist var, David ve David'le ilişki yaşamaya başlıyor ama David evli, bunu biliyor Louis ve yine de ilişki yaşamaya başlıyorlar. Fakat olaylar bir şekilde öyle bir gelişiyor ki Louis, David'in eşi Adele'le de arkadaş oluyor bir yandan. Biriyle ilişki yaşıyor eşlerin, diğeriyle inanılmaz bir arkadaşlık bağı gelişiyor falan. Çok acayip bir ilişkiler ağı oluyor ama konu çok başka yerlere gidiyor. Yine psikolojik bir gerilim söz konusu. Size tavsiyem şu olur. İlk 3 bölümü izleyip sakın diziyi bırakmayın ve devam edin. Çünkü ilk 3 bölüm boyunca aynı şeyler tekrarlanıyor ve o son 3 bölümün aslında aksiyonuna hazırlıyor sizi diyebilirim. Yani ne olacak artık, bir şey olsun. Evet, bir gizem var, bir şeyler var ortada saklanan ama hiçbir türlü ortaya çıkmıyor gibi hissediyorsunuz ilk bölümlerde. Hadi artık bir şeyleri açıklansın diyorsunuz, yani ne bu <laughs> dedirtiyor. Ama sonra açıklamaya başladıktan sonra da gerçekten wow dedirtiyor. Yani ben çok severek izledim. Çok tatmin oldum. Sonundan da işte bazı ters köşelerden de çok memnun kaldım. Oldukça severek izlediğimiz bir diziydi. Psikolojik gerilim çok had safhada bazı yerlerde. Dediğim gibi hani tarz konusu biraz. Bu tarz filmleri, dizileri seviyorsanız tavsiye ederim. Bence iyi bir senaryoydu gerçekten. Oyunculuklar da hiç fena değildi. Evet, benim şimdilik bahsedeceklerim böyle. Aslına bakarsanız ben Kore yapımı dizileri de izlemeyi seviyorum. Ve bu süreçte izlediğim bazı Kore yapımı diziler de oldu. Ama hani biliyorum ki bu tarz dizilere karşı bir ön yargı var ve çok izlemeyi sevmeyen bir kesim var. İzleyicisi biraz daha belli olan bir dizi sektörü, Kore dizi sektörü. O yüzden hani bu video hem çok uzamasın hem de zaten çok ilgilenmeyenler yerine sadece bu dizi sektörüyle ilgilenenlere yönelik olsun diye o izlediğim Kore dizilerinden başka bir videoda bahsetmeyi planlıyorum. O yüzden de videoyu şimdilik burada bitireceğim. Ama izlediğim Kore yapımı dizilerden bahsettiğim farklı bir videoyu da önümüzdeki günlerde paylaşmak istiyorum.
Evet, <laughs> benim izlediklerim bu şekildeydi. İçlerinde izledikleriniz varsa, sevdikleriniz, sevmedikleriniz lütfen yorumlarda benimle paylaşın ve bunlara bakaraktan bana önermek istediğiniz diziler, filmler, belgeseller varsa çok mutlu olurum gerçekten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. İyi günler.